Benim savunduğum fikir şu, ya bizi korkak yapmışlar. Çocukken baban gelecek, yaramazlık yaparsan seni babana söyler. Okul çağı gelir, okula gidersiniz. Ya okula gittik, tamam her şey güzel. Derisi senin, kemiği benim. Hadi öğretmen kork. Ya hadi okul dönemi de bitti artık kendinize gelirsiniz de askerlik dönemi başlar. Hadi bu sefer üst devre korkusu. Askerlik de tamamlanır. Tabii orada hiyerarşi sağlanması için belki olağanüstü durumlarda bu sertlikler olmuş olabilir veya bu korku gerekiyor olabilir. Ondan sonra insanların askerden sonra üç senelik serserilik diyelim. Böyle daha tatlı söylemek gerekirse çılgınlık diyelim. Çılgınlık atmosferi var. Eğer zengin aile çocuğuysanız kafeteryalarda, barlarda bunu geçirirsiniz. Orada gene korkacaksınız yalnız. Aman polis gelir, aman şu gelir, aman bu gelir, aman birileri bize sataşır. Normalinde maddi durumunuz kötüyse serserilik hayatınız kahvehanelerde geçecek, çılgınlık hayatınız. Orada da gene aman polis gelir, aman kahvede gelir bir belalı bir şey yapar. Gene korku. Daha sonra belli bir yaşa geldiğiniz zaman maddi durumunuz iyiyse derler ki hadi oğlum sen babanın yanına git, bak baban yaşlanıyor, işleri güçleri devralacak. Gider bu sefer işlerin başına geçer, maliyeci geliyor kork, vergici geliyor kork, şundan kork, bundan kork. Eğer maddi durumunuz kötüyse sizi torpille bir iş yerine sokarlar. Şeften kork, müdürden kork, ondan kork, patrondan kork. Ya havle. Ondan sonra gelir yaşlılık. Geldik yaşlandık. Ne yapacağız? E ibadet edeceğiz. İnanıyorum. Ben şahsen inanıyorum. İbadet edeceğiz. Ve tüm kalbimizle. Şimdi dini öyle bir öğretmişler ki bu sefer direkt ben ilk kelime Allah'tan kork. Gittin cehennemde yandın, bittin oğlum sen var ya ne yaparsan yap. Yok. Allah Allah. E zaten maddi durumunuz iyi değilse emekli olunca emekli maaşınızla bir gecekondu alacaksınız. Bir vita yağ tenekelerin içinde küçük çiçekler. Zenginseniz de büyük bir villanın içinde bahçede çiçekler yetiştirirken ibadete yöneleceksiniz. Dünyanın kaderi yapısı böyle. E maddi durumunuz kötüyse işte gecekonduda oturuyorsunuz gene kork. Ya şimdi doğduğundan öldüğüne kadar korkuyla anlatılan, korkuyla büyütülen bir millet Osmanlı döneminde mesela yapı olarak o zamanki kanun dönemlerinde, o benim ecdadımdır, kötülemek için söylemiyorum. Gene kadıdan kork, şundan kork, bundan kork. Yani ben şunu demek istiyorum. Ya bir ırkın kaderinden korkunun çıkması lazım. Düşündüm düşündüm çocukken. Kendi kendime dedim ki ya korkmuyorum. Kimseden korkmuyorum ya. Çok sevdikleri dünya onların olur. En fazla buradan giderim. Kork, ne kork ya?